Partimizin değerli yönetim kurulları ve üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli Sinoplular, hepiniz mahalli idareler aday tanıtım programımıza hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın İl Başkanımızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Batı Karadeniz Bölge Koordinatörü, değerli Merkez İlçe Başkanı, değerli Belediye Başkan Adayım, İl Genel Meclisi ve Meclis Üyesi adaylarım, partimizin değerli yönetim kurulu üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli Sinoplular, mahalli idareler aday tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz üzere yerel seçim sürecindeyiz. Belediye Başkan adayımız ile ve partilerimizle birlikte Sinop'ta sıkılmadık ev, çalmadık kapı bırakmamak üzere yola çıktık. Önce şahsım değil, önce Sinop dedik. Önce partim değil, önce Sinop dedik. Sinop'u hak ettiği şekilde yönetmek için tüm teşkilatımızı ele verdik. Liyakatsiz adaylara karşı Sinop'u yönetecek liyakatli kadrolarla 1 Nisan sabahına kadar uyumadan, yorulmadan, dinlenmeden çalışacağımıza söz veriyoruz. Şimdi sizlere bu liyakatli kadroları tanıtacağım. Sinop Belediye Başkan adayımız Serpil Ünlütürk.
Bana gerek var mı? Yerel Yönetimler Bölge Koordinatörüm, il başkanım, ilçe başkanım, belediye başkan adayımız Gerze'mizin, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, parti üyelerimiz, Sinoplular, çok kıymetli basınımızın güzide temsilcileri. Hepiniz hoş geldiniz. Bizler Sinop'la ilgili uzun süredir kaygı içindeydik. Bir vatandaş olarak da böyleydi. Önce ülkemiz için, sonra da şehrimiz için. Dedik ki bizler eğer bu şehri bu çıkmazdan çıkaramazsak biz teşkilatlar olarak bir şeyleri eksik yaparız. Yola çıktık, kendimize inandık. Dedik ki biz Sinop'ta eksik olan her şeyi tamamlarız. Hizmeti getiririz. Yönetimsel krizi aşarız. Bu noktadan yola çıktık ve sahada bunun karşılığını da gördük. Neden? Ben 60 yaşındayım.
Yani Sinop'ta bina yapımından başka hiçbir hizmet almadığımızı gördüm. Yıllarca şunu yapsaydık, onu yapsaydık, bunu yapsaydık dedik. Ancak Sinop'ta biliyorsunuz hep bir kayıkçı kavgası vardı. İki takım tutar gibi iki partinin arasına sıkışmış Sinop vardı, Sinoplu vardı. Ve her zaman, her seçimden sonra Sinoplu kaybetti. Ben diyorum ki Allah nasip eder, bize teveccüh gösterir Sinoplumuz. Allah'ım da takdir ederse bu sefer bu seçimde Sinoplu kazanacak diyorum. Ve inanmış kadrolarla da yola çıktık. Sinop'ta bir karşılığımız var. Şimdi seçime yakın yeniden başlanacak. İşte İYİ Parti'nin aldığı oy, Serpil Ünlütürk'ün aldığı oy belediye başkanlığına yetmez. Eğer işte A Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne verirseniz işte AK Parti kazanır. Pardon, Serpil Ünlütürk'e oy verirseniz AK Parti kazanır. Serpil Ünlütürk'e verirseniz Cumhuriyet Halk Partisi kazanır. Bu söylemleri şimdiden piyasalara düştü. Bunları duyuyoruz. Şuna inanın. Gençler, kadınlar ve beyler bugün şunu diyor. Bir kadın eli değmeli. Ama nasıl bir kadın eli değmeli? Masaya vurduğu zaman belediyede çalışanları yönetecek ve karar verildiğinde bütün mensuplar belediye meclisi olarak onu hemen icraate geçirebilecek. Kimseye hiçbir borcu olmayan, hiçbir şekilde hiç kimsenin menfaatine çalışmayacak. Yasalardan, hukuktan ayrılmayacak. Bunu bir maliyeci yönümle de söylüyorum. Usule uygun ne varsa, hakkı hukuku yenmiş insanların da hakkını gözeterek, onların hakkını hukukunu iade ederek, bundan sonra da Sinop'ta hiçbir hakkın hukukun yenilmesine müsaade etmeyerek bu Sinop'u hak ettiği gibi yöneteceğime söz veriyorum. Sahalarda şunu gördüm, biz inandık, başaracağız dedik. Şimdi sahalarda bize cevap veriyor. Evet, siz kazanacaksınız, Sinop'u siz yöneteceksiniz, Sinoplu'yla birlikte yöneteceksiniz diyor. Ben de bunun sözünü veriyorum. Sinop'u Sinop sevdalılarıyla, Sinoplularla birlikte yöneteceğiz.
Şimdi de sizlere belediye meclis üyelerimizi tanıtmak istiyorum. Sonrasında onları tekrar sahneye davet edeceğiz. Belediye meclis üyelerimiz. Birinci sıra Rasim Akliman. İkinci sıra Erol Yılmaz.
Üçüncü sıra Bekir Emirivan. Dördüncü sıra Melih Tolga Güzel. Beşinci sıra Ayyüce Şilingir. Altıncı sıra Resul Özel. Yedinci sıra Seda Sağır. Sekizinci sıra Serkan Çallıoğlu. Dokuzuncu sıra Tezcan Yıldırım. 10. sıra Rıdvan Akköy. 11. sıra Memnune Türe. 12. sıra Onur Arslan. 13. sıra Erdoğan Kuru. 14. sıra Şaduman Aksoy. 15. sıra Kadir Şen. 16. sıra Selma Kurtoğlu. 17. sıra Dilek Bal. 18. sıra Ezgi Coşkun Arslan. 19. sıra Tuğba Uzunoğlu. 20. sıra İsmail Sütçü. 21. sıra Manolya Özdemir. Ve sizlere bir de kontenjan adaylarımızı tanıtmak istiyorum. Birinci sıra Fatma Baş. İkinci sıra Serpil Kaplan. Üçüncü sıra Nilüfer Erakıncı. Hepinizin malumu üzere Sinopların bir deyimi vardır. Ayancığın o yancığından mısın, bu yancığı mısın derler hep. Şimdi biz 15 yıldır CHP'nin yönettiği bu yancı yönetecek liyakatli kadrolarımızı saydık. Şimdi sıra AK Parti'nin 21 yıldır yönettiği ve perişan ettiği o yancıya geldi. Şu taraf oluyor orası. İl Genel Meclis adaylarımızı tanıtıyorum. Teşkilatımızın ve genel merkezimizin, ayrıca hemşehrilerimizin de yoğun ısrarlarıyla kurucu merkez ilçe başkanımız, geçmiş dönem il başkanımız, 28. dönem milletvekili adayımız Yılmaz Şanlar. İkinci sıra Hakan Yalçın. Üçüncü sıra Necmiye Yeşil. Dördüncü sıra Sait Bal. Şimdi yine konuşmasını yapmak üzere birinci sıra adayımız Yılmaz Şanlı'nı davet ediyorum.
Değerli İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, Belediye Başkan adaylarım, Belediye Meclisi ve İl Genel Meclisi üyesi adaylarım, partimizin çok kıymetli il ilçe yöneticileri ve değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz bu akşam aday tanıtım programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, Sayın İl Başkanımız da durumu izah etti. Normalde ben mahalli idareler seçim sürecinde hazır ol da değildik, rahat da durmayacağız diye bir paylaşım yaptım. Sinop'ta yeni bir şey deneyeceğiz diye. Aslında ben kendim şahsım rahat duracaktım ama genel merkezimiz, teşkilatlarımız ve sokakta hemşehrilerimizin yoğun talebi üzerine İl Genel Meclisi birinci sıradan aday olma gibi bir sorumluluğu üzerimize yükledi hemşehrilerimiz, teşkilatlarımız. Bizim de Sinop'la ilgili, Sinoplu'yla ilgili bir sorumluluk yüklendiğinde geri durma şansımız, geri çekilme lüksümüz olmadığı için bu görevi aldık, kabul ettik, başımız üzerine koyduk. İnşallah layıkıyla hakkını vereceğimize, hemşehrilerimizin desteğiyle de bunu başaracağımıza inancım tam. Değerli arkadaşlar, ben bu akşam çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Önümüzdeki süreçte hem basınımızı hem kamuoyunu detaylı bir şekilde bilgilendireceğim. Hemşehrilerimiz de, diğer siyasi rakiplerimiz de bizi izlemeye devam etsinler. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi de kendilerini kısa bir şekilde tanıtmak üzere belediye meclis adaylarımıza söz vermek istiyorum sırasıyla. Rasim Akliman.
İYİ Parti'nin değerli mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben Rasim Akliman, 1954 Sinop doğumluyum. İlk ve ortaokulu Sinop'ta, liseyi İstanbul, üniversite hayatım Ankara. Uzun yıllar Sinop'ta kamu yönetiminde idareci olarak çalıştım. Tarım konusunda ve su ürünleri konusunda uzmanım. Yurt dışında inşaat firmalarında yöneticilik yaptım. Bu yurt dışı neresi? Türk Cumhuriyetleri, Afrika. Bu inşaat konuları neydi? Konut yapımı, hastaneler. Yani konut konularında da iyi bir tecrübem var. Balıkçılık konusunda bayağı bir tecrübem var. Tarım konusunda bayağı bir tecrübem var. Bu tecrübelerimi Sayın Başkanım Serpil Hanım'la birlikte inşallah Sinoplu'ya tanıtacağız, anlatacağız ve belediye ile ilgili her türlü konuda da başaracağız, başaracağız, başaracağız. Saygılar sunuyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
İkinci sıra. Erol Yılmaz.
Evet. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Siz değerli İYİ Parti ailesine katıldığım için öncelikle çok mutluyum ve gururluyum. Bu konuda beni hep yanımda görmek isteyen sevgili Yılmaz Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onu tanıdığıma ve bu davada yanında kendisini de görme, beni kendisi yanında görmesini istediği için de ona ayrıyeten teşekkür ediyorum. Gerçekten de gururluyum. Keza yine Serpil Ünlütürk hem annemin mesai arkadaşı. Yıllarca da kendisini çok iyi tanıyorduk. Belediye başkan adayı olunca da yanında olmak istedik. Siz değerli İYİ Parti ailesi de bizleri belediye meclis üyesi adayı olarak gösterdiğiniz için de herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. İçinizde çok iyi tanıdığım, çok değer verdiğim, çok kıymet verdiğim insanlar var. Onları da burada görmekten çok gururluyum. Kendimden bahsedeyim. 1976 doğumluyum. Bir gurbetçi ailenin çocuğuyum. 76 yılında Almanya'da doğduk. 9 yaşında buraya geldik. Çok zorluklar içerisinde büyüdük. İki yönlü bir ülkede yaşamanın zorluklarını çok yaşadık. Oradaki yaşamın ne kadar kaliteli olduğunu burada anlatmaya kalkarsam çok uzun zamanlar olur. Yani 1984 senesinde geldik orada. Oradaki eğitim, oradaki hizmet, yeraltı, yerüstü, konut, imar, toplu taşıma bu konularda çok ilerideler. Buraya geldiğimizde tabii ki de gurbetçi bir aile olduğumuz için biraz uzatacağım ama buralara değinmek istiyorum. Babam geldiğinde bir maden işçisi olduğu için Almanya'da burada toplu taşımacılık işine girdi. Biz de ondan bu işi miras aldık. Sinop'taki ulaşım ve toplu taşıma işinde 22 yılımızı verdik. Daha sonra bir vesileyle Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne işçi kadrosunda girdik. Orada da birçok spor faaliyetlerinde gençlerimize yardımcı olduk. Sinop Spor'da yöneticilik yaptık. 2013 yılında Sinop Spor'umuzu Bal Ligi'ne çıkardık. 3,5 yıl orada da bir yöneticilik yaptık. Yani Sinop'ta eğer bir hizmet edilecekse biz orada varız. Yani sonuna kadar da arkasındayız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Bekir Emin İmam.
Ben mikrofona ihtiyaç duymayayım. Kendim Var değil mi?
Mikrofon var zaten.
1977 Kayseri doğumluyum ben. 20 yaklaşık 4 yıldan beri Sinop'ta ikamet ediyorum. Sanayide esnafım. Burada Serpil Başkanımın kadrosunda olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Zaten il yönetimindeydim. Beraber çalışıyorduk ama bundan sonra da inşallah belediyede de birlikte güzel işler yaparız diyorum.
Tolga Güzle.
Öncelikle kıymetli misafirlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Adım Melih Tolga Güzle, 35 yaşındayım, evliyim, Sinop doğumluyum. Başkent Üniversitesi'nden Uluslararası Ticaret Lisans bölümünü bitirdim. Üstüne Başkent Üniversitesi'nde yine işletme alanında yüksek lisans yaptım. Şehir pazarlaması üzerine tez yazdım ve örnek çalışma yerimde Sinop iliydi. Bu tezi hazırlarken Sinop'ta yaklaşık 384 vatandaşımıza Sinop'un sorunlarıyla ilgili bir anket yaptık. Ve bu anket sonucunda Sinop'un doğru şehirleme, doğru şehir pazarlama stratejisini belirledik. Bu tezi merak edenler YÖK'ün sisteminden ulaşabilirler. Okulumu bitirdikten sonra aile şirketinde yaklaşık 8-9 sene ticaret yaptım. Şu anda da mevcutta dijital medya alanında faaliyet gösteren bir aile şirketim var Sinop'ta. Ek olarak da İstanbul merkezde kurucu ortağı olduğum telefonlara uygulama geliştiren bir yazılım şirketi sahibiyim. Neden burada olduğumu düşündüm buraya gelirken. Neden aday gösterildim? Tabii o kıymetli büyüklerimiz uygun gördü. O ayrı bir konu ama ben hep şunu söyledim. Sinop siyasetindeki o kutuplaşmış düzen aynı şekilde belediye meclisinin içerisinde de var. Bu her ne kadar kutuplaşmış bir düzen gibi gözükse de aslında barışıklı dövüş. Ben şahsım adına sizlere şunu sözünü verebilirim. Eğer seçilirsem bu barışıklı dövüşün adeta sigortası olacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ayyüce Çilingir.
Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayyüce Çilingir. 1997 yılında Sinop'ta doğdum. Şu an bu güzel şehir Sinop'ta avukatlık mesleğini icra ediyorum. Bizler Sinoplu olarak Sinop'un sorunlarını biliyoruz ve bu sorunları çözmek için Serpil Başkanım'la birlikte geliyoruz. Belediye meclisinde ve Sinop halkını en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Resul Özel.
Pardon. Saygıdeğer üyeler, Sayın Serpil Hanım, hepinize iyi akşamlar dilerim. Adım Resul Özer, 1977 Sinop doğumluyum. Sinop'ta esnafım, Sinop Merkez Bay Bayan Kuaför Salonum, üniversitede ayrı bir kuaför salonu, KYK yönünde ayrı bir salon ve ayrıca de Vakıflar Bankası'nın karşısında Ali Osman Hüseyin işletmeciliğini yapıyorum. Herkesin gibi benim de Sinop şehrinde sıkıntılarımız vardı. Hatta geçen hafta Vali Bey'e çıkarak memleketimin belediye başkanını şikayet etmekte bulundum. Çünkü yapmış olduğu hizmetlerden ben de mezunum. Serpil Hanım'a da şikayetçi olduğum konuları bahsettiğimde ben de seninle birlikte, sizinle birlikte yola çıkmak istediğimi söyledi. Ben de seve seve kabul ettim. Herkese çok teşekkür ederim. Serpil Hanım için de mücadele edeceğimi canlı baştan
Seda Sarı.
Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Seda Sarı, 1963 Sinop Boyabat doğumluyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Daha önce hiçbir siyasi partiye üye olmadım. İYİ Parti'nin kurulmasıyla birlikte Merkez İlçe Başkan Yardımcılığı ve il yönetiminde Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum. Belediye meclisinde de inşallah Serpil Başkanımla, değerli arkadaşlarımla partimizi en iyi şekilde yöneteceğimize, temsil edeceğimize inanıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Sinop halkına selamlar, saygılar.
Serkan Çallıoğlu.
1976 İzmir doğumluyum. Uzun yıllar turizmle uğraştım. 5 yıldızlı otellerde yönetici olarak çalıştım. 8 yıldır Sinop'tayım. Turizm olarak Sinop'un her geçen gün eksiğe gittiğini gördüm. Bilgi birikimlerimi Serpil Başkanımla elimden geldiğince yapmak için bu kadroda olmaya karar verdim. Herkese teşekkür ederim.
Tezcan Yıldırım.
Herkese iyi akşamlar. Tezcan Yıldırım ben. 66 yılında doğdum. 2022 yılında emekli oldum. 34 yıllık öğretmenlik hayatımdan. Ve artık başkanıma güvendiğim için yanındayım. İyi bir hizmet için çalışacağız.
Rıdvan Akgöl.
Ben Rıdvan Akbey. Sinop 1959 doğumluyum. Emekliyim. İlk defa kurucu üyeyim. Bu yarışta ben de varım diyorum. Herkese teşekkür ederim.
Memnune Türen.
Hepinize teşekkür ederim burada toplandığınız için. Hepimiz Sinop sevdalısıyız. Benim yaşım biraz gerilerde, 52 doğumluyum. Sinop sevdalısıyım. 6 tane çocuğum var. Allah hepimizinkine ömür versin. Bizim partimiz kurulduğundan beri ben de Serpil Hanım'ın, Yılmaz Bey'in yanındayım. Elim erdiğince. Gene de yanında olmaya çalışıyorum. Hepimize başarılar diliyorum. İnşallah şu Sinop'u bir ayağa kaldıralım. Bizim hiç kimseye ihtiyacımız yok. Teşekkür ederim.
Erdoğan Kuru.
İyi akşamlar. İYİ Parti kurulduğunu öğrendiğimde Yılmaz Başkanımın yanına gelerek ilk üyeliğimi yaptırdım. 87 doğumluyum. İlk defa böyle bir ortamda olduğu için biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Babamdan devraldığım bir işletmeyi 5 yıldır işletiyorum. Teşekkür ederim.
Kontenjan adaylarımıza geliyorum şimdi. Birincisi Fatma Baş.
Evet, Sayın Batı Karadeniz Bölge Koordinatörüm, İl Başkanım, İlçe Başkanım, sevgili Gerze İlçe Başkanım, aynı zamanda belediye başkan adayımız, sevgili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben İYİ Parti'nin kurulduğundan bu yana üyesiyim, kurucu üyesiyim, yönetim kurulu üyesiyim. 1954 doğumluyum. Sinop'ta doğdum. Belki 10 göbek Sinopluyum. Emekliyim. Biz de bu yarışın içinde canla başla varız diyorum. Hepimize başarılar. Biz bu işi götüreceğiz arkadaşlar.
Serpil Kaplan.
İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. 1963 Sinop doğumluyum. 1986 yılında vergi dairesinde vergi memuru olarak göreve başladım. 1996 yılında da Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne geçtim. Orada hem sayman hem de şube müdürlüğü görevinde bulundum. 2015 yılında Bayburt Aydıntepe İlçe Müdürlüğü'nden emekli oldum. Çalışma hayatıma son verdim. Çalışma hayatımın sonu siyasi hayatımın başlangıcı oldu. İYİ Parti
Gayet güzel İngilizce. Devam.
Kurucular Kurulu.
İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesiyim. Sinop İYİ Parti hem merkez, ilçe hem de il yönetiminde görev aldım. Şimdi de Sinop Belediyesi Meclis Üyesi adayıyım. Sinop'un sorunları çok ama çözümü bizde. Desteklerinizle en iyi şekilde bu görevi, bu hizmeti yürüteceğimize eminim. Bu konuda başkanımla beraber size ve <laughs> adaylarımızla beraber söz veriyoruz. Saygılarımla.
Belediye başkan adayımızı da sahneye davet ediyorum. Bir fotoğraf alalım hep birlikte.
Böyle iyi, böyle iyi.
Başkanım burası boş. Siz gelin. Ciddi siz de gelin.
Yılmaz Başkanım. Bu tarafa doğru geçerseniz ben de fotoğraf alabilirim.
Yılmaz Başkanım siz niye?
Arkadaşlar, imza aldıktan sonra.